Bak M H P'ye oy vermez demiyorum.
Şimdi düzgün vatandaş dediğiniz zaman, bakın şimdi vatandaşı kategorize ediyoruz. Ve belli bir partiye, bu C H P'de olur, A K P'de olur.
C H P'ye oy vermeyenler düzgün adamlar değil mi?
Her partiye oy veren düzgün vatandaş vardır. Dolayısıyla biz kural olarak bütün vatandaşları düzgün olarak görmek durumundayız. Lütfen şabloncu, kategorize edici bir bakmayalım.
Ben ben şabloncuyum. Bak ben şabloncuyum hocam.
Ya sen C H P'ye oy veren adama laf
Tamam arkadaş, bir şey demiyorum.
Ben
söyleyemezsin Serdar.
Öyleysen öylesin.
şab ben
Serdar sen C H P'ye oy veren adama laf
Yani seni.
ben söylüyorum.
söyleyemezsin. Ha söyleyemezsin.
Diyorum ki, diyorum ki C H P darbeci bir partidir.
Söyleyemezsin. Sen darbecisin.
C H P Jakoben bir partidir.
Senin A K P'n darbeci.
yirmi yedi Mayıs'ın arkasında vardır.
Senin A K P'n darbeci.
on iki Eylül'ün arkasında vardır.
Senin arkasından gittiğin A K P darbeci.
yirmi sekiz Şubat'ın arkasında vardır.
Bak ülke ne hale geldi.
Ben camilerimi kapatmış, Kur'an camileri kapatmış, Kur'an'a karşı çıkan bir anlayışa
Sen C H P'nin seçmenine laf söyleyemezsin. Sen C H P'nin haddin değil, haddin değil ya. Senin kültürün de, eğitimin de, kafanda, vizyonun da yetmez. Senin C H P'ye oy vermen için on fırın ekmeğini yemek lazım. Senin yüz bin kitap okuman lazım ya.
C H P'yi, ya C H P'yi zaten vatandaş niçin iktidara getirmiyor?
Sen o ne konuşuyorsun C H P'nisin? Ne kuduruyorsun ki ya?
Niçin iktidara getirmiyor?
C H P tırmandı mı?
Sensin köpek, kudurma lafı etme.
Ya
Bana bak, haddini
Bak,
bu nasıl,
bil.
kudurma lafı.
bu nasıl sözdür?
Haddini bil köpek oğlu
Bu,
Kuduruyorsun dedi, kuduruyorsun dedi.
köpek. Haddini bil lan.
bu, bu nasıl, bu, bu,
Kuduruyorsun dedi,
Haddini bil. Ne
bu nasıl söz?
kuduruyorsun dedi.
köpeği?
Otur
Haddini bil.
Sakin ol.
yerine, otur yerine.
Oturun, oturun ya, bu nasıl söz?
Kuduruyorsun dedi.
Soysar olma.
Serdar Bey lütfen, lütfen.
Köpek bebek lafını kullanma.
Lütfen rica ediyorum.
Kuduruyorsun dedi.
Köpek sensin.
Aynı.
Oturun lütfen,
Soysuz.
Lafın aynısını karşında alırsın.
lütfen.
Haddini bil.
Mehmet Bey lütfen.
Kuduruyorsun dersen öyle olur.
Haddini bil.
Kuduruyorsun
Sayın Faraç.
Bak C H P'lere küfür ediyorsun.
dersen öyle olur.
Ona bile haddini bil.
Sayın Sayın Faraç.
Kuduruyorsun dersen öyle olur.
Haddini bil. Kudurma.
Serdar Bey lütfen ama lütfen,
Sen kudurma.
Kudurma.
Sen kudurma.
lütfen, lütfen oturun.
Kudurma, aşı yaptırırım sana.
Biz hiç,
Sayın Faraç, Sayın Faraç lütfen.
Haddini bil. Köpek lafını kullanma.
hiç öyle dayılıklara mayıklara gelmeyiz biz.
Takarım o yulvarı, dolaştırırım seni
Sayın Faraç, Sayın
Ya ya
Ankara'nın göbeğinde.
Faraç lütfen, lütfen ama rica ediyorum.
Haddini bil.
ya sana taktılar yuları değil mi?
Seviyeyi düşürme. Sen C H P'li insanlara laf söyleyemezsin.
C H P darbeci bir partidir.
Söyleyemezsin. Sen C H P'lere ne demek ya?
C H P Jakoben bir partidir. C H P din karşıtı bir partidir.
Ne demek kardeşim? Düzgün olan adam zaten C H P'ye oy vermez. Ne demek ya?
Sayın Faraç.
Haddini bil.
Evet, tekrarlıyorum, bin kere tekrarlıyorum. C H P Jakoben bir partidir.
Haddini bil. Sen C H P'leri eleştirecek kalitede biri değilsin. Haddini bil, kudurma.
Tanrı kulu.
Kudurma. Bana ne Tanrı Kulu'dan? Git Tanrı Kulu ayrı.
Ya kendi bak bak.
C H P'nin omurgasına laf söyleme.